Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün size Dream League'in ikinci bölümünü çekiyorum. Biliyorsunuz en son burada kalmıştık. Ve devam ediyoruz. Evet, geçen bölüm Lewandowski'yi kaybettik. Gitti Levo. Arkadaşlar ben durduruyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Evet. Ve Captain Skrtel. Ooo, Skrtel'ın harika hareketler. Oo, üç kişiyi ipe dizdim. Oo. Hadi be. Skrtel'ın harika hareketleri. Bunların kaptanları kalecilerim şu an. Neyse. Hop. Geçmedi ve bir bir oluyor. Liga attı. Ödeşme vakti. Evet. Bizim golümüzün sahibi Bruns. İşte bu. Ümit Babo. Yatara. Cezar. Lo lo. Lo lo lo. Na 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 na. Adam hayvan gibi koşuyor arkadaşlar. Benim adamlarım da yakalayamıyor. Oo. Faul. Oo, ortaya gel. Bom. O top çıkmaz. Ve tuttum. Yes.
Korner, şut, total şut. Toplamda altı şut çekmişim. üçü kaleyi tutmuş. Bu maçı da üç bir kazanıyoruz. Ana düştük. Crystal Palace lider oldu. Aslında bu maçta zamanımız var. Bu maçı da full oynayalım. Arkadaşlar işte belli olmuyor. Zamanımız kalırsa yapıyoruz maçları. Zamanımız kalmazsa öbürün ilk yarısında bitiriyoruz. Olay bu. Rakibim Braga mı? Burayı da oynamış. Adamlar çok pis oynuyor. Ben Şükret'le geçeyim. Geçemedim. Oha, kaleci niye koşuyor? Dur. Ah. onuncu dakika ya. Şimdi dur. Uuu, ceza. Aldın mı boruyu? Aldın mı? Arkadaşlar onda kaptan seçmek için çok uğraştık. Ondan çok zaman olmuştur. Artık garanti iki maç yapacağız. Öbür maçta zamanımız kalmadı. Kalsa yapardık. Artık hep iki maç yapacağız. Ve niye hep bu deliler kaptırıyor? Pül Pogba, Luka, Luka, Luka Modric. David. Neuer şimdi kaç liradır? Dünyanın parasını isterler. Oo. Oo. Adamım ne yaptın sen ya? Niyeyse hep kaleciler kaptan. Adamlar hep kalecileri kaptan yapmış. Ben de Levo'ydu ama Şükret oldu. Şükret'in dua etsin. <laughs> Zaten çıkacak kadrodan. Özeller eve girer. Oo.
Pare, avuç pare. İşte bu, Mansali. Ya bu adam benim her Dream League bölümümde geldi ya. Deli oluyorum bu adama. Güzel oynayamıyor. Hadi be. Yok. Arkadaşlar ben size direkt kadroyu sayayım. Kalede Neuer, defansta Boateng, Ramos, Marcelo, Dani Alves. Orta saha Ronaldo, e, Ronaldo, Iniesta, Pogba, Forvet, Pele, Messi, Neymar. Aslında niye forvet göstermiyorsa? Ronaldo'yu da forvet gösterse Pele'yi yedeklerden girdirecektim. Aslında bu benim için daha iyi oldu da. Arkadaşlar bu arada FIFA on altı videoları istiyorsanız FIFA on beş çekemem. Çekebilirim ama oyun şu anda yüklü değil. Yüklerim. Yorumlara yazarsınız. Ya da bir on beğeniyi geçersek, hadi bir beş beğeniyi geçersek, o kadar çok abonemiz yok şu anda. Bir beş beğeniyi geçersek FIFA on beş videosunu çekerim. Hem de yüklü değil. Şu maç bitsin, size garanti olarak da göstereyim yüklü olup olmadığını. FIFA on altı var. Onda da çok kasıyor. Oo hocam. Şu maç bitsin hemen göstereyim ve Neuer'in fiyatına bakalım. Bitirelim videoyu. Artık garanti iki maç yapacağız. Ve artık hızlanmış. Güncelleme mi gelmiş ne? Hmm, hmm, vur dedim sana önceden, vursana. Bu arada arkadaşlar ben Galatasaray'ı tutuyorum. Evet, kontrol yerine bir şeyler oldu. Adamın ne oluyor? Yes! Kazandık. bir sıfır geri, geriye düştüğümüz maçı kazandık. Adamım. Adamım. Arkadaşlar ben şunu hal... Bak.
Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Bunu halledeyim, geleceğim. Evet arkadaşlar, hallettim. Evet ve lider olduk. Bakın arkadaşlar, önce bir ya da dur şu gram. Tamam, madem buraya kadar geldik. Arkadaşlar tabletin dokunmatiği bir sıçtı. Tövbe tövbe. Hadi ara. Buna tıklıyorum, bu nereye gidiyor? An. Arkadaşlar tablet sapıttı. Hı. Biz bunun isli öndeyiz. Ve gelin size göstereyim. Burası uygulama. Bunlar var. Bakın FIFA on altı. Ve bakın bunlar var. Bu üç sayfa. Critical Strike, Clash, Kafa Topu, O S M, Real Futbol, FIFA on altı, Critical Strike, Dream League, O S M. Şimdi ben bir Neuer'in fiyatına bakayım. Hı. Neuer. Neuer. Ya ben bütün kalecileri bir yapayım. Neyle başlayan kişiler? Ne U? Oha. Tokunu veriyor da. Overall speed seksen üç, oha. Ama Neymar. Bizim Snyder. Arkadaşlar ben videoyu burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Goodbye.